Yas tut. Neden kimse benim için yas tutmamıştı?
Hepsini kaçırdık. Çok güzel oldu bu. Lan ilk vuruş mu girmişiz biz? Karasat girecektim ben ama.
Kurtuluşu bende arama.
Level aldık. Oyna şimdi. Çek oğlum onu. Bravo, sana koydum slow'u.
Yeterince yıkım yaşadık. Henüz değil.
Üç olduğumuzda aha.
Ölüm ve yıkım.
Parma skill atma ihtimali yüksek. Bravo oğlum, çok iyi deniyorsun lan.
Affedilemezsin. Bu dünya beni gömdü. Şimdi sıra bende.
Şunu da içelim. Ya bariyerim var. Bariyerime baitliyorum da.
Bedenim uzun süre önce yiten bir insanlıktan bahsediyor.
Toteme gelsene be. Gelmedi.
Darkinler bu dünyanın felaketi olacak. Korkmuyorum.
Pyke niye parka çekti? Ya oğlum önce ben atmıştım ya. Farmı da çok.
Beni tutan bir kalp yok. Okçuların amacı
Çocuğa bu kadar can nereden geldi ya?
korumaktır.
Parçalanmış darbe.
İşim henüz bitmedi.
Yakala oğlum onu. Koydum slow'u da.
İntikam bir güçtür.
Bravo. Bravo. Yardım et, ittirelim burayı. Oğlum ittirmeme yardım etsene lan. Neyin bana ittiriyor. Neyse hadi.
Bu molanın keyfini çıkarın İyonyalılar. Az sonra döneceğim.
Oğlum ya burayı cidden böyle bıraktırdın mı sen ya?
Bedenim toprağı kirletecek.
Aldım. Geldim. Geldim, oyna buna.
Affetmek bir şey kaybettirmez. Her şeyini elinden alır. Darkinken de, insanken de hep bir silahtım. Zulmümü tat, insan değilim.
Ultim de yok.
Görürsün Varus.
Kafana kafana vururlar kafana. Böyle patlatırlar kafana. Kaybol. Kaybol buradan hadi. Farm'a da ölmeyiz herhalde.
Toprağı anlat.
Ama canım çok azdı ya. Hasarım da yok. Cidden hasarım da yok.
Savaş zihnimi susturmak zorunda.
Tüylerden uzak duralım azıcık. Çek çek. Heh, ultisi gitti Allah'tan da öyle çekti.
İraden zayıflıyor.
Aha tuttu. Vallahi tuttu.
Tak! Sen de yat aşağıya, zaten ayar olmuştum ona.
Okum daima tetikte.
Sen ulti attığında biz atmadık mı lan? Ha düldül. Al büyüyü verdik sana.
İntikam yolculuğuma katıl Valmar. Sadece kay için. Ölüm seni günahlarından arındırmaz. Bu dünya beni gömdü. Şimdi sıra bende.
Lan oğlum ittir şuraya, alamet açtık, görmüyor musun ya? Manyak manyak. Yürü oyna şunun üstüne.
Süre önce yiten bir insanlıktan.
Bu çocuğa da kill aldırdık.
Darkinler bu dünyanın felaketi olacak. Korkmuyoruz.
Tamam ya dön.
Sessiz anlarda Darkinlerle insanların hatıralarını görüyorum.
Yıldız ateşinin şakası olmaz.
Bırak artık İonya'yı. Huzur kaplarında.
Çok iyisin oğlum ya. Çok iyisin oğlum ya.
Yozlaşmış ve devri. Okçuların amacı öldürmektir. Hayır, korumaktır.
İntikam bir güçtür. Merhamet de öyle.
Bot tier ikiyi çekelim hemen. Adamlar aha midde ölmüş. Kaç abi kaç, bana geliyorlar şu an.
Affetmek bir şey kaybettirmez. Her şeyini elinden alır.
Orman yaratıklarında fark etmiyormuş bu arada maraz bırakıp patlatmak. W E'yi falan geri getirmiyor. Hepsi mi yukarıda? bir, iki, üç, dört kişi de yukarıda. Kim gelirse gelsin ölür herhalde bana.
Darkinken de, insanken de silahım.
Yani öleceğini düşünüyorum. Dönmeleri şart şu anda. Biraz daha açacağım burayı.
Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu.
Sen nereye geliyorsun acaba? Sorabilir miyim sana?
<laughs>
Sana acı çektirenler çok ama nefretim yaşıyor.
Ben mi alacağım kardeşim ejderi? Gelmeyi düşünüyorsunuz mu?
Karanlık bir yolda yürüyorsundur. Hepiniz öyle.
Dur ya, para lazım. Rabadon bitiyor.
Darkinler kan istiyor.
Şuraya da ittireyim sonra base.
Parçalan.
Rabadon bitti, geçmiş olsun. Ultimi yiyen tek yer.
Atılan ok hedefini sorgulamaz.
Şimdi bunu da çıktık. Rabadon da çıktık. Gölgelev de çıktık. Bunu çıkabiliriz.
Kılıcıma yol göster.
Merhamet. Zihnimdeki bir fısıltıdan ibaret.
Kontrolden çıktı.
İnsan değilim.
Ya! Hmm, planlarda
Gölgenin gücüyle.
Salak seni. Oğlum o kadar da değil lan. Tamam flash'ı kötü attık. <laughs> Ultiyi kaçırdık da. Tamam W Q da gitti. O kadar değil be kardeşim be. on üç levelsin, on beş levelim. Yani E'miz de sana yarı can atmazsa ne bileyim yani.
Kin bana güç veriyor, bizi ise tüketiyor.
Ben de botu getiriyorum size doğru.
Beni mühürleyen sihir marazım oldu.
Bana geliyor.
Faniler bir kez
Gelmiyormuş.
Yıldız ateşinin şakası olmaz.
beni Darkin kardeşlerime karşı kullandı. Bundan daha büyük bir savaş yaşanmıyor.
Tek. Atarız teki, kaçarız abi.
Diyemez.
iki bin üç yüz yapalım. Bir üç yüz gold daha alalım şuradan bir yerden. Ya da buradan bitirelim mi? üç düz vuruş. Hiçbir şey yok başka. üç düz vuruş.
Yıldız tozu isteyen var mı?
Güzeldi güzeldi. Pyke A F K kaldı. Büyük ihtimal kim saldı lan? Ben mi aldım? Ya Varus'un sandığıymış. Pyke A F K kaldı. Ona versem de hiçbir şey olmayacak. Eyvallah. Sole vereyim ben.